Aa, merhabalar. Beni görüyor musunuz? Şu şeyi, ah, yok oldu. Ne yapalım? Koronavirüs belasına. Ama yani hayatta güzel şeyler de oluyor. İşte böyle doğaya döndük. Şöyle arkamda deniz var, kıyı var. Çok güzel bir park. Biraz sonra gelip kitap okuyacağım. Cumartesi günü canlı yayında saat 10'da herkesi bekliyorum. Önemli konuğum da olacak sanıyorum. Şimdilik söylemeyeyim. Hadi söyleyeyim. Eğer başarabilirsem Sarhoş Cemil, bizimkiler Cemil'i de konuk edeceğim. Bir arkadaşımız daha olacak. Müziğin. Pekala. Oldu. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle bir doğaya bakın. Bay bay. Almanya'dan. <laughs> Evet. Bu sefer YouTube'dan yapacağım canlı yayını. Hep aynı şeyden yapmak istemiyorum. Evet, Atilla, ha, teşekkür ederim. Pekala, görüşmek üzere. Bay bay.